Değerli kardeşlerim, muhterem cemaat, Cum'amız mübarek olsun. Hutbeme başlamadan önce dün şehrimizde meydana gelen terör hareketinin şahsiyetinde bütün terör hareketlerini kim yaparsa yapsın ve kime yapılırsa yapılsın şiddetle lanetlediğimi belirtmek istiyorum. Gelelim bugünkü hutbemize. <clears throat> Bugünkü hutbemizin başlığı şahsiyetli bir cemaat olmak ve ahlak sorunumuz başlığı altında olacak inşallah. İslami kavramların neredeyse hepsi kirletildi ve tüketildi. Kirletilerek tüketildi. Az önce bir cemaat kelimesi çıktı ağzımdan, biraz böyle titreyerek söyledim. Cem olmak çok güzel bir kelime. Kur'an-ı Kerim başından sonuna kadar cem olmaya vurgu yapar. Allah'ta cem olmaya. Ve atesimu bihablillahi cemi'an. Allah'ın ipine bütünüyle toptan hepiniz sımsıkı sarılın. Şimdi birileri kirletti diye biz bu kavramları kullanmayacak mıyız? Kullanmaya devam edeceğiz. Ama yaşayarak. Cem olmanın ahlakıyla birlikte kullanmaya çalışacağız inşallah. Bugün <clears throat> insanlar cem olmaktan korkmaya başladılar. Daha çok korkmaya başladılar. Cemaatlerden korkmaya başladılar. Müslümanlar birbirlerinden korkmaya başladılar. Güven neredeyse dibe vurdu, sıfıra vurdu. Ben bu işin içerisinde olan bir insan olarak, bir kardeşiniz olarak bir yerlerde Allah'lı peygamberli cümleler kurmaktan çekinir oldum. Niye? Öyle bir algı oluşturuldu ki, öyle bir tahribat yapıldı ki, Allah peygamber diye bir yerde söze başladığımda sanki insanların kafalarında bir sürü böyle pislikler dolaşmaya başlıyor ve insanlar bıyık altından bana gülüyorlar zannediyorum.
Ne yapalım? Bizim imtihanımız da böyle bir zamanda. Cemaat olmanın iki şekli vardır. Bir, kitle psikolojisiyle, özür dilerim, hakaret amacıyla söylemiyorum. Sürü psikolojisiyle hareket etmek. Bir yerde topluluk var, içlerinde bir kişi var, herkes oraya kilitlenmiş. O kimse tartışılmaz, sorgulanamaz. Herkes iradesini terk etmiş, aklını fikrini terk etmiş. Böyle bir blok halinde dönüp duruyorlar. Bu cemaat değildir. Bu başka bir şey. Az önce hutbemin başında şahsiyetli cemaat olmak ifadesini kullandım. Dikkat ederseniz. Tek tek fertlerinin iradelerini, akıllarını kullanarak, sorgulayarak, edepli bir şekilde hakikati arayan, hakikatler çerçevesinde bir araya gelen güzide bir topluluk. Birbirlerini putlaştırmayan, herkesi Allah'ın dışında herkesi sorgulanabilir gören, böyle şahsiyetlerden oluşan bir cemaat, şahsiyetli bir cemaattir. Günümüzde cemaat yapılanmalarında çok ciddi bir sorun var. Hemen geçenlerde yaşadığım bir olayla bunu anlatmak istiyorum. Bir yerde oturuyoruz. Aşağı yukarı bu kadar bir yer. Hava dışarıda çok sıcak. Klima çalışıyor. İçeri buz gibi. Nefis bir ortam var içeride. Çok güzel. Neyi konuşuyorduk biliyor musunuz? <clears throat> Ya bu kadar profesörler, generaller, bu kadar zeki insanlar nasıl oldu da bu apaçık bariz yanlışlıkları göremediler, bilemediler, kapıldılar. Bir insana takıldılar, sorgulayamadılar. Neden? Bunu konuşuyorduk. Az sonra yaşadığımız bir olay bunun tefsiri oldu, açıklaması oldu. Şöyle ki, yaklaşık bir saat geçmişti. Öyle güzel bir ortamda, buz gibi bir ortamda böyle konuşurken. Kapı açıldı, bir arkadaş içeri girdi. İçeri girer girmez yüzünü buruşturdu. Ya çok ağır bir hava var dedi içeride. Çok rahatsız edici bir hava var. Hemen koştu, pencereleri açıverdi. Ben sorunun cevabını net bir şekilde buldum. İnsan uzun süre aynı yerde kaldığı zaman orada olup biteni fark edemiyor. İllaki dışarıdan birilerinin bir gelmesi, farklı bir şey olması lazım. Dışarıdan birilerine bir kulak vermeniz gerekiyor.
Bugün cemaatlerin neredeyse %99'unun yapısı maalesef tam tersine. Bir yer var, bir yapı var, insanları içeri tıkıyorlar, dışarıyla bağlantısını kapatıyorlar. Tek tip, tek dize, her gün aynı insanı, aynı ağzı, aynı şeyi dinleye dinleye ne oluyorsun? Başka şeylere yabancılaşıyorsun ve içinde bulunduğun yanlışlıkları da fark etmekten uzaklaşıyorsun, fark edemiyorsun. Onun için ey insanları bir yerde cem etmeye çalışan kimseler, kardeşlerimiz, bakın lütfen bu insanların şahsiyetlerini öldürmeyin. Bu insanları güdükleştirmeyin. En zeki insanları bile alıp da böyle bir ortamda uzun süre dışarıya kapattığınız zaman mahvediyorsunuz. Artık o insanlar sorgulayamıyorlar. Ama farklı farklı kimseleri dinlediğinizde, farklı farklı yerlerde bulunduğunuzda analitik bir bakış açısına sahip oluyorsunuz. Yani karşılaştırmalı, kıyas yaparak, düşünerek doğruları elde eden birer şahsiyetli fert haline geliyorsunuz. Bu çok güzel bir şey. Böyle bir sıkıntı var. Bir yerde birikmiş bir su düşünün, toplanmış su. O suyu dışarıya kapatın, yani o gölden dışarıya bir akıntı olmasın, dışarıdan da göle bir akıntı olmasın. Ne oluyor bir müddet sonra? O su kokuşuyor, bozuluyor. Vallahi insan da böyle. İnsan da böyle. Şahsiyetli cemaat olmayı anladık değil mi? Şahsiyetli. Yani bu saatten sonra aman bırakalım tek tek yaşayalım, ferdiyetçiliği kutsamanın bir anlamı yok. Hayır. Cem olmayı doğru anlayarak hareket edeceğiz. Beni sorgulayacaksınız ya. Hoca ne dediyse o. Hayır, ben insanım sizin gibi. Sadece beni de dinleyin demiyorum. Beni dinleyin. Ama bana bağlanmayın. Sadece bana bağlanmayın. Bana iman etmeyin. Başkalarını da dinleyin. Sözü olan başkalarını da dinleyin. Ondan sonra Allah'ın verdiği aklı iradeyi kullanın ve şahsiyetli olun. Allah bizden bunu istiyor. Allah bile düşündürerek insanları ne yapıyor? Bir yere çağırıyor. Gelelim ahlak sorunumuza. Az önce hutbenin birinci kısmında Arapçasını okuduğum bir ayet, Kalem suresinden. Ve inneke le ala hulukun azim.
Şüphesiz ki sen çok yüce bir ahlak üzeresin. Sen derken ey Muhammed sen çok yüce bir ahlak üzeresin. Sadece böyle değil, hayır. Onun şahsında bu kitaba iman eden bütün müminler çok yüce bir ahlak üzere olmak zorundadırlar. İmasını taşıyor bu ayet. Din ahlaktır ya. Din ahlaktır. Arkasından bir hadis okudum. Peygamberimize isnat edilen bir söz. Ben güzel ahlakı tamamlamak için gönderildim. Tabi ahlak bozulmuştu. Resulullah geldiğinde acayip bir dejenerasyon vardı, bozulmuştu. Resulullah ne yaptı? Bütün peygamberlerin görevi budur. Bozulan şeyi düzeltmektir. Nasıl düzeltmek? Vahiy ile. Zaten peygamberimizin ahlak dediği şey aslında Kur'an'ın kendisi. Hazreti Ayşe'nin ifadesiyle Kur'an'ın kendisi apayrı bir şey değil yani. Ama bunun canlandırılması gerekiyor. Yani bir kimse gelip de mesela diyelim ki bana bir sürü ahlaktan, iyilikten, faziletten, affetmekten bahsetti. Boş ver, geç bunları. O insan bu kadar konuşacağına mesela ben kendisine karşı bir kusur işlediğimde büyüklük yapıp da beni affettiğinde var ya, işte bu beni bitirir. İşte bu beni etkiler. Bu beni etkiler. Bir ahlak sorunumuz var. Bakın, eleştirel bir ahlaka sahip olmamız gerekiyor. Sorgulayıcı, az önce söyledim. Ama bugün biz Müslümanlar birbirlerimizi eleştirirken inanın bakıyorum çoğu eleştirinin içerisinde hakaret var, iftira var. Hakaretler, iftira var ya. Ya beni eleştir bakın. Ben eleştirilmez değilim, beni eleştir ama hakaret etme ya, edepli ol ya. İftira da etme. Ha ben seni affederim. Affettim gitti ya. Ama ya Allah seni affetmezse ne yapacaksın? Hı? Ahiret var ya, hesap günü var ya. Niye bana iftira atıyorsun ya? Değil mi? Bak, eleştiriye devam. Eleştiriye evet ama hakaret ve iftiraya hayır. Bugün başkalarını eleştirdiğimiz birçok şey bizim hayatımızda var. Söyleyeyim. Şimdi birileri ne yapmış? Sınav sorularını almış. Kendi istediği, kendilerinden olan kimselere vermiş. Onlara sınav kazandırtmış. Değil mi? Yemin ediyorum, bakın dürüst olalım, dürüst olalım. Çocuğumuz sınava girerken birileri ya al şunlara çalış, yani sana yardımcı olayım dediği zaman vallahi çoğumuzun hoşuna gider bu davranış. Dürüst olalım şimdi.
Bu davranışın yanlış olduğunu herkes biliyor. Herkes bilir. Ama çocuğum çok arzu ettiği bir yerin sınavına girecek. Birileri getirdi, soruları verdi. Çocuğumuz da çok güzel bir şekilde kazandı. Hatta ziyarete bile gideriz ya, hediye alırız ona ya. Birileri yine bizim çocuğumuzu, bizi yetkisini, gücünü kullanarak birilerinin önüne geçirterek işe soktu. Vallahi öyle bir hoşumuza gider ki hiç dert etmeyiz. Teşekkür bile ederiz. Bunlar da aynısını yapmışlar. Şimdi bakın, Allah birileri üzerinden bizleri ne yapıyor? Uyarıyor. Ama biz sürekli birilerini eleştirerek orada işi bırakırsak yine bir şey anlamayız ya. Ders çıkartmayız ki. Ders çıkartmayız. Birçok insanları görüyoruz. Yeter ki eline bir yetki geçsin. Adalet, madalet, liyakat bilmem ne dinlemeden oğluna, kızına, gelinine, akrabasına, yeğenine, köylüsüne, arkadaşına acayip kullanıyor ya, öyle değil mi? Kullanıyoruz. Kendimizi katalım işin içine. Doğru mu bunlar? Dürüstlük mü? Değil. Zaten dürüstlük olmadığı için yanlış hesap Bağdat'tan döndü. Bugün bunları yaşıyoruz. Eğer bu yaşadığımız olaylar bize eleştirdiğimiz insanlar gibi olmamayı, ne pahasına olursa olsun dürüst olmayı, adalet sahibi olmayı öğretiyorsa ve biz bunu yapıyorsak, biz yaşadığımız Allah'ın ayetlerinden gerçekten ders çıkartıyoruz demektir. Yaşadığımız hadiseler de Allah'ın ayetleridir. Hepimizin hoşuna gider. Her zaman söylüyorum, basit bir devlet dairesinde işimiz olduğunda arkadaşımız, tanıdığımız bizi şöyle hemen birilerinin önüne geçirip işimizi yaptığımızda ne kadar da hoşumuza gidiyor, öyle değil mi? Aynısını yapmışlar onlar da. Dürüst olacağız. Dürüst. Haksızlık dönüp dolaşıyor, sahibini buluyor. Sahibini buluyor. Ve bu ortamda bakın her şeyin kirletildiği, her şeyin bitirildiği, kimsenin kimseye güvenmediği bir ortamda ne yapacağız? Her şeye rağmen iyiliğin, merhametin, affın, hoşgörünün, adaletin sembolü olmaya çalışacağız. Eğer böyle bir ortamda, kimsenin kimseye güvenmediği bir ortamda birileri size gerçekten güveniyorsa, tomarla parayı size verip sende kalsın ben dönüşte alırım dediğinde saymadan cebine koyuyorsa, siz bu güveni vermişseniz tebrik ediyorum ve ellerinizden öpüyorum sizin. İslam bunu istiyor.
Müslüman tarif edilirken Aleyhisselam elinden ve dilinden başkalarının emin olduğu diyor, değil mi? Emin, emniyette olduğu. Emniyetin bu derece yok edildiği günümüzde her şeye rağmen emin biri olmak imanın ta kendisidir. Ta kendisi. Emin biri olmak. Ve son olarak Kur'an-ı Kerim'de <clears throat> iman ve salih amele çok vurgu yapılır. Başından sonuna kadar iman, salih amel. Ne demek bu? Salih davranış. Yani salih başta kişinin kendisine ve başkalarına faydalı olan, barışı içeren, sulhu içeren, ıslahı, düzeltmeyi içeren, güzelliği içeren bütün davranışlar salih amel. Her Müslüman kendine şunu sorsun. 7 milyar insanın içerisinde, bu hayat çarkı içerisinde ben de varım ve yaşıyorum. Yaşarken bu hayata olumlu yönde mi, olumsuz yönde mi katkı sağlıyorum? Bu hayatın içinde bir yerimiz var. Ama bulunduğumuz yerde güzel şeyler mi üretiyoruz, yoksa bulunduğumuz yerde zarar mı üretiyoruz? İman ve salih amel ifadesini bu çerçevede değerlendirelim. Yarın ölüp gittiğimizde arkamızda boşluklar mı oluşturuyoruz? Vay be, adam olsaydı şunu yapardı. Bakıyorsun bir adam gitti, arkasında bir sürü boşluklar oluştu. Vay be, meğer ki ne kadar güzellikleri dolduruyormuş. İşte hayırla anılan bir insan olmak. Ama bir de ölüp gittiğinde oh be, insanlar rahatlıyorlar, ferahlıyorlar. Allah'a sığınıyoruz böyle kimselerden olmaktan. Ve Kur'an'da Mekke hakkında Beledül Emin kelimesi kullanılır. Beledül Emin. Aynı zamanda Mekke hakkında Ümmül Kura kelime ifadesi de kullanılır. Bu iki ifadeden benim çıkarttığım bir sonuç var. Anladığımı söyleyeyim. Beledül Emin demek emin belde, emniyetli belde. Bugün maalesef hacıların paraları çalınıyor, değil mi? Bilmem neler neler. Beledül Emin. Bir de Ümmül Kura. Ümmül Kura şehirlerin anası, yani başkent. Bu iki ifadeden toplamında şunu çıkartıyorum. Müslümanların yaşadığı beldelerin, coğrafyaların emin olması gerekiyor. Emin belde dememiz gerekiyor. Fakat heyhat, Emin belde ha? Emin belde. Ne mal konusunda ne can konusunda emniyet yok. Nerede? Müslümanım diyenlerin yaşadıkları beldelerde. Bu vesileyle bu söylediğim cümleler üzerinden halimizi bir kez daha gözden geçirip şahsiyetli bir cemaat olmak, topluluk olmak ve ahlakın, erdemin, merhametin, adaletin, iyiliğin sembolü olan fertler olmaya çalışalım diyerek hutbemi bitiriyorum. Ela inne ahsenel kelam ve eblegan nizam kelamullahi melikil azizil allam. Kema Allah tebareke ve teala fil kelam ve izâ guri'el Kur'anu festemi'u leh ve ansitu leallekum turhamun. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnned dîne indellâhil İslam.